Merhaba, bugün sizlerle yemekler hakkında yaygın bir efsaneyi ele alacağız. Beyaz etin koyu ete göre daha sağlıklı olduğu bilgisi. Çoğumuz beyaz eti tercih etmenin daha sağlıklı olduğunu duyduk. Peki bu bilgi ne kadar doğru? Gelin bu efsaneyi birlikte inceleyelim. Efsanenin kökeni, beyaz et, özellikle tavuk ve balık eti uzun zamandır sağlıklı beslenme ile ilişkilendiriliyor. Düşük yağ oranı ve daha hafif yapısı nedeniyle kilo kontrolünde tercih ediliyor. Ancak bu, koyu etin sağlıksız olduğu anlamına mı geliyor? Koyu etin avantajları. Koyu et, özellikle demir ve çinko gibi mineraller açısından zengindir. B12 vitamini gibi bazı vitaminleri de koyu etten daha iyi alabiliriz. Kas gelişimi, bağışıklık sistemi ve enerji seviyesi için koyu etin de önemli katkıları vardır. Beyaz et mi, koyu et mi? Her iki et türünün de farklı faydaları vardır. Önemli olan sağlıklı ve dengeli bir beslenme programında her iki türü de tüketmektir. Beyaz et, düşük kalorili seçenek arayanlar için iyi bir alternatiftir. Koyu et ise mineral ve vitamin açısından zengin bir kaynaktır. Özetle beyaz et koyu etten daha sağlıklıdır demek yanıltıcı olabilir. Asıl sağlıklı olan ikisini de dengeli bir şekilde tüketmektir. Eğer bu tür efsanelerin gerçek yüzünü öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.